Vücudu maksimum verimde kullanabilmek için yapılması gereken şeyler bunlar. İşte ne eksiklikler var, neler yapmak gerekiyor gibi.
Hı hı.
Aslında egzersiz programı reçete gibi olması gerekiyor. Herkesin bireysel ihtiyaçlarına göre bir planlama yapılması gerekiyor. Bu bariz bir örnek diye bunun üzerinden göstereceğim. Mesela vücutta şöyle bir dik çizgi çektiğiniz zaman şu ideal bir postür resmi. Burada gösterdiği referans çizgisi şöyle olması gerekiyor.
Evet.
Şu ayak bileğinde bir eklem var. O eklem diz kapağının arkası, kalçadaki çıkıntı kemik, bel omurlarının ortası, bu boyun omurunun önü ve kulak memesinden geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onun için işaretleyeyim buradan. Şu ayak bileğindeki eklem, şu diz kapağının arkası biraz önde, kalçasındaki çıkıntı o da biraz önde.
Evet.
Bel omurunun ortası o daha da fazla önde. Omurganın arka tarafı.